Merhabalar arkadaşlar, Almanca B1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 1131. kelimemizden devam ediyoruz. Zu Fuß kommen, yürüyerek yani yaya gelmek anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemiz Sind Sie zu Fuß gekommen? Yürüyerek mi yani yaya olarak mı geldiniz? Kommen gelmek anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bir soru cümlesi görüyoruz. Burada kommen gelmek fiili arkadaşlar geçmiş zamanda kullanılmış. Geçmiş zamanda kommen kullanıldığında yardımcı fiilimiz arkadaşlar sein oluyor. Burada öznemiz sie olduğu için de yardımcı fiilimiz sein arkadaşlar sind şeklinde çekimleniyor. Gördüğünüz gibi sind arkadaşlar cümlenin başına alınarak da soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Ardından sie geliyor. Burada s'in büyük yazılması da arkadaşlar sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. 1132. kelimemiz Fußball spielen, futbol oynamak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Spielt ihr gerne Fußball? Futbol oynamayı sever misiniz? Burada da aynı şekilde fiilimiz arkadaşlar cümlenin başına alınarak ve ardından özne gelerek soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. 1133. kelimemiz der Fußball, futbol topu anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Jonas wünscht sich zu Weihnachten einen neuen Fußball. Jonas kendine Noel'de yani Noel için yeni bir futbol topu diliyor. Neu yeni, wünschen dilemek anlamında. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman einen neuen Fußball'de arkadaşlar bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Burada dilenen şey arkadaşlar bir futbol topu, bir akkusatif durumu oluşmuş. Bakalım Fußball'ın artikeli der artikeli. Der artikeli arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikel den oluyor. Burada gördüğünüz gibi einen'deki n takısının nedeni der artikelinin akkusatif durumda den'e dönüşmesi. Buradaki neu yeni kelimesi de arkadaşlar nitelendirici kelimemiz en takısı alıyor. 1134. kelimemiz der Fußgänger, yaya anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dieser Weg ist nur für Fußgänger. Bu yol sadece yayalar içindir. Der Weg yol, sein olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman dieser Weg'de arkadaşlar gördüğünüz gibi diese'de e takısının geldiğini görüyoruz. Bunun nedeni arkadaşlar Weg'in artikelinin D olması. Bundan dolayı E takısı geliyor. 1135. kelimemiz die Fußgängerzone, yaya bölgesi yani araca kapalı yaya bölgesi. Wir treffen uns um 15 Uhr in der Fußgängerzone.
Saat 15'te yaya bölgesinde buluşuyoruz. Sich treffen buluşmak anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich treffen fiilinin kullanıldığını görüyoruz. Sich treffen arkadaşlar refleksif yani dönüşlü bir fiil. Bundan dolayı öznemizi tespit etmemiz önemli. Burada öznemiz wir arkadaşlar. Wir olduğu için refleksif fiilimizde uns kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi saatlerde um proporsiyonu kullanıyoruz. Um 15 Uhr. Burada um kullanılmış. In der Fußgängerzone'de de dikkat etmemiz gereken bir bulunma durumu var. Yani datif durumu oluşmuş arkadaşlar. Fußgängerzone'nin artikeline bakıyoruz. Die artikeli. Die artikeli de datif durumunda der'ye dönüşüyor. Bundan dolayı da oluşan datif durumundan dolayı in der Fußgängerzone şeklinde yazıldı. 1136. kelimemiz füttern, beslemek, yem vermek, hayvanlarla ilgili bir durum. Es ist im Zoo nicht erlaubt, die Tiere zu füttern. Hayvanat bahçesinde hayvanlara yiyecek vermek yani yem verme, besleme yasaktır. Sein olmak, das Tier hayvan, der Zoo hayvanat bahçesi. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar ilk kısma baktığımız zaman im Zoo şeklinde bir kullanım görüyoruz. Bu birebir anlamda hayvanat bahçesinde anlamına geliyor. Bulunma durumu var. Datif durumu oluşmuş. Zoo'nun artikeline bakıyoruz. Der artikeli. Der artikeli datif durumunda arkadaşlar dem'e dönüşüyor. Burada es ist in dem şeklinde oluyor. In dem kısaltılmış da im oluyor arkadaşlar. Die Tiere'de de dikkat etmemiz gereken burada gördüğünüz gibi das Tier arkadaşlar die Tiere şeklinde olmuş. Yani burada hayvanlar şeklinde yani çoğul bir kullanım var. Çoğula geçişlerde arkadaşlar kelimelerin yazılışı değişebilir. Artikeli de çoğul die artikeli oluyor. Buna dikkat edelim. İkinci kısımda arkadaşlar füttern'den dolayı akkusatif incelememiz gerekiyor. Die Tiere'de die çoğul artikeli de akkusatifte değişmediği için burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Burada da arkadaşlar zu proporsiyonunun burada kullanıldığını görüyoruz. Buradaki zu proporsiyonunun kullanımı amacı da arkadaşlar füttern fiilini cümleyle birleştirmek. 1137. kelimemiz die Gabel, çatal anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Wir brauchen bitte noch eine Gabel. Bir çatala daha ihtiyacımız var lütfen. Brauchen gereksinim duymak, ihtiyacı olmak. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi cümlemizde fiilimiz brauchen fiili. Brauchen arkadaşlar akkusatif kullanıyoruz. Gabel'e bakıyoruz. Artikelimiz die. Die artikeli akkusatifte değişmediği için burada die artikeli kalıyor. Aynı da bundan dolayı die artikelinden dolayı e takısı geldiğini görüyoruz. 1138. kelimemiz die Galerie, galeri anlamına geliyor. Diese Galerie ist sehr interessant. Bu galeri çok ilginç. Sein olmak, interessant, ilginç anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar Diese'de gördüğünüz gibi e takısı var. Bunun nedeni de galerinin artikelinin die olması.
1139. Kelimemiz der Gang, koridor, vites anlamlarına geliyor. Wir warten draußen im Gang. Dışarıda yani koridorda bekliyoruz. Warten beklemek anlamında. Im Gang dikkat ettiyseniz arkadaşlar bir bulunma durumu var koridorda. In dem şeklinde oluyor. Aynı zamanda im şeklinde de yazabiliriz. Der artikeli der Gang, der artikeli datif durumda dem'e dönüşüyor. In dem arkadaşlar eşittir im şeklinde yazılıyor. 1139. Kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Schalten Sie bitte jetzt in den dritten Gang. Lütfen şimdi 3. vitese geçin. Yani vites değiştirmek durumu var burada. Schalten vites değiştirme anlamında. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fiilimiz cümlenin başında yer almasına rağmen bir soru cümlesi oluşmadığını görüyoruz. Bunun nedeni burada sizli kişiye karşı bir emir durumu var arkadaşlar. S'in de büyük yazılması gördüğünüz gibi sizli bir kişiye karşı emir durumunu gösteriyor arkadaşlar. Sizi bir kişiye karşı emir yani imperatif cümlesi yaptığımızda fiili ilk başta yazıyoruz. Ardından Sie yazdığımızda S'in büyük yazılması lazım. In den dritten Gang'da da arkadaşlar bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Gang'ın artikeli der, der artikeli de akkusatifte den'e dönüşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı in den şeklinde yazıldı. 1140. Kelimemiz videomuzun son kelimesi die Suppe, çorba anlamına geliyor. Was möchten Sie als ersten Gang, Suppe oder Salat? İlk olarak ne almak istersiniz? Çorba mı yoksa salata mı? Burada da arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bir soru cümlesi görüyoruz. İki kısımda da burada W Fragen'ın cümlenin başına alınarak ve ardından fiil gelerek arkadaşlar gördüğünüz gibi bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.